Merhaba arkadaşlar, ben hoş geldiniz. Ben sosyal medya arkadaşlar, sizlerle e, çıldırtacağız arkadaşlar. Mesela gördüğünüz gibi şurada konuşuyoruz. Hadi git anı küfür ettirin. Neredeyse beş katı bir git. Düzgün kapı sırları küfür. O dil ne? Bak gördüğünüz gibi yine sinirleştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Sonra böyle şeyler, garip şeyler atacağım. Yine ee, ee, bak şimdi bak. Hop. Kopyala. Yapıştır. Ee, hmm, nasılsın? Hmm. Ee, evet. Trollümüzü söyleyelim mi? Biraz daha yapalım. Akıyorsun Fuat abi. Akıyorsun Fuat abi yazdım arkadaşlar. Akıyorsun Fuat abi. Tolga. Tolga. Dı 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 dı. Tolga böyle yazıyormuş. Çapar yazalım, Çapar. O soy ismim lan benim bu. Diyelim ismimizi yazalım bakalım. Hasan Hüseyin. Böyle mi yazılıyor? Hmm, güzelmiş. Çok benziyor. Bizim harflerimiz ama değil.
Başka böyle isimler falan yazalım ya. Kardeşimin ismi falan. Gördüğünüz gibi Berkan. Yani Berkay. Yakalar diye şeyler. Sonra babamın ismi falan filan. Ee, hmm, kopyala. Yapıştırmaya devam ediyoruz. Hmm, evet arkadaşlar. E, e. Şöyle bir harf yazalım. A, aha bir harf daha ekleyelim. Annemizin ismi gözüküyor. Neyse. Şöyle kopyala. E, yapıştır arkadaşlar. Bu video çok sade olması, olmamasını istiyorum. O yüzden şarkı ekleyelim. Şarkı sesi çok geliyorsa arkadaşlar bu yüzden sizden özür dilerim. Ee, güzel geliyorsa da bu videoyu beğenin yani, abone olun. Başka da gönderelim. Ee, GAME LİFE arkadaşlar ya. Nasıl yazılıyormuş bakalım. Bob. Oo, şu G harfi çok güzelmiş ya. Böyle hemen yapıştıralım. GAME LİFE dedim. Tanıyor musun dedim bakalım. Tanıyor musun? Bulmuş arkadaşlar. Hemen e, yapıştır. Soru işareti. E, e işler e, böyle. E, şunu çıkartalım ya da kopyala yapıştır. Devam arkadaşlar. Sinirlendirmeye devam. Trolle devam. Ee, başka ne yazalım? Troll düzgün yazmazsa bir daha kapatıyorum. Hmm, düzgün yok. Düzgün yok. Kopyala. Yapıştır. Troll. Sinirlendirmeye devam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sinirden sinirlenmede bir birinciyim yani. Böyle troll videoları gelecektir. Ee, hmm, gelecek misin dedim. Bakalım Rusya'da böylemiş. Hop. Hadi bakalım. Baba baba baba. Yuhu.
Ee, Yuhu baba. Bye bye. Bye bye. Oha, bye bye ne kadar uzunmuş be. Rusça'da. What diyor ya? Ne diyor ya? <laughs> İngilizceye çevirdi bu ya. <coughs> You speak English. Ne diyorsun abi? Ne diyorsun abi? Takla. Hemen hızlıca gönderelim arkadaşlar. Hızlıca hızlıca. Arkadaşlar ben sinirlendiğini gördüğü anda videoyu devam edeceğim. Videoyu duraklatacağım. Evet arkadaşlar geldim. Bayağı bir sinir ettim. Daha da sinir durum görmüyor. Şimdi gördü. Ve arkadaşlar devam edeceğim. Tamam dedi. Ee, biraz daha sinir ettikten sonra videomuza başlayacağım. Yani devam edeceğim. Evet arkadaşlar geldim. Ee, şu anda üçte açarım dedi. Hala daha şunları göndereceğim ya. Bakalım. Ne yazacak? Çıktı mı Face'ten o? Çıktı mı, çıkmamış daha. Görüldü yaptı. Yazıyor. Tolga dedim. Bu bir trolldü. Gülücük atalım. Çıktı mı lan? Yok artık. Ha, çıkmamış da. Daha görüldü yapmamış. Hadi bakalım görüldü yap. Bu, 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 bu videodasın şu anda. Dedim videodasın, bir şey demedi. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hop. Alo. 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 Bir şey dedi arkadaşlar. Bir şey deyince açayım videoyu. Evet arkadaşlar geldi. Bu tarzda konuşmam dedi. Ee, video.
Neden? Atacağım. Ahaha. Evet arkadaşlar, bu video baya bir eğlenceli bir video oldu. Trollü geçti. Yabancı böyle e, Rusça şeyleri kullandım arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi, e, abone oldu, e, abone olmadıysanız abone olmayı ve e, bu videoda nasıl gördüğünüzü yorum yazmayı ve e, hangi videoda çekmek istiyor, istiyorsanız e, lütfen arkadaşlar gördü at gör sonra. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Diğer video diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.